İddia Rakip Bul Ligi'nin ulaşım sponsoru Sun Express ile goller ödülleniyor. Her ay Rakip Bul Facebook sayfasında seçilen en iyi golün sahibine gidiş dönüş Sun Express bileti hediye.
İddia Rakip Bul Ligi sponsorları İddia, Nesine.com, Nivea Men, Sun Express ve Radyo Spor sunar.
Ve karşılaşmanın sonundayız. Sanita Gıda takımı artık galibiyeti buldu. Dün maçı çok hüzünlü bir şekilde kaybetmişti. Önder kahroldu. Bugün evden çıkmadı. Maça özel hazırlandı. Golünü de attı. Neler düşünüyorsun Önder maçla ilgili?
Dünkü maç harbi kendi kötülüğümüzden gitti. Yani tüm takımca çok kötüydük. Takım oyunu oynayamadık. Bugün daha organize ataklarla oyunu sonuçlandırdık. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Bayağıdır röportaj da yapmadık. Buradan Rakip Bul ailesine selamlar. Sizleri seviyoruz. Başarılar. İnşallah Gümüş Kupa'da bu sene favori biziz.
Evet Önder, tebrikler.
Güzel maç oynadığımızı düşünüyorum. İyi bir maçtı. Karşı takım için çok teşekkür ederim.
Bravo Turgay'cim.
Centilmence oynadılar.
Çok süper oynadın.
Ve bunu röportajı yapmamın amacı yeni sevgilim Büşra için söylüyorum. Onu bu işlerime sebep olan bir tane sevgilime gönderiyorum.
Romantik golcüden.
Aşk adamı Turgay.
Evet.
Teşekkür ederim.
Aşk adamı Turgay'dan mesajlar geldi. Tebrikler Turgay.